Hayatın zorlukları değil, kendi direncinizin gücünü fark edemeyişimiz, başarısızlığın gerçek sebebi. Düşündünüz mü hiç bunu? Sizi yıkan engel değil, ona yüklediğiniz anlam. Dert kapıda belirirken çoğu geri çekilir. Ama seçilmiş az sayıda insan ise yükselir. Bu azınlığın sırrı nedir? Diğerlerinin bilmediği şans değil, saf iyimserlik de değil. İçten gelen bir güç. Ve ben bu kaleyi umutsuzluğun ortasında bile nasıl inşa edeceğinizi göstereceğim. Çöküşün önündeki acınız, darbenin kendisinden değil, zihninizin kurduğu hikayeden kaynaklanır. Karanlık günler, birikmiş borçlar, gürültülü kapı sesleri hayal edin. Fırtına gerçekten nereden kopuyor? Dışarıdan mı yoksa kendi zihninizden mi? 1929 borsa çöküşü, gururlu adamların ekonomilerini yerle bir ettiğinde, planlarımı kasırga gibi savurduğunda, tasarruf etmek için ışıkları söndürmüş, mütevazı bir odada buldum kendimi. Saat acımasızca ilerliyordu. Bu son diye bir fısıltı duyuyordum, neredeyse fiziksel olarak. Saatlerce buna inandım ama basit bir soru her şeyi değiştirdi. Ya bu sadece başlangıçsa? Bu soruyu sorar sormaz, göğsümde bir şey kırıldı, demir üzerine çekiç darbesi gibi. Hiç param yoktu, alacaklılar kapımda bekliyordu. Karanlık koridorda, duvara dokunarak adım adım ilerledim. İşte bu güven hareketi. Karanlıkta somut bir ilerleyiş, sonrasında inşa ettiğim her şeyi ateşleyen alevi yaktı. O zaman, şimdi de size garanti ediyorum, acı kaçınılmazdır ama ona yüklediğiniz anlam tamamen size aittir. Belki şu an hastalık yatağında yatıyorsunuz ya da canınızı sıkan bir işte çalışıyorsunuz. Kendinize sorun, sizi hapseden düşük maaş mı, yoksa alternatiflerin olmadığına dair inanç mı? Yaşam can simidi gibi tutunduğunuz kaygılar ne kadar sık oldu? Finansal sıkıntılarınız varsa bunu başarısızlık kararı mı, yoksa yön değiştirme teşviki mi olarak yorumluyorsunuz? Seçim soyut görünse de derin gerçek köklere sahiptir. Eğilip bükülür müsünüz, yoksa yükselir misiniz? Bunu belirler. Viyanalı doktor Viktor Frankl'ı düşünün. Savaş sırasında toplama kamplarında hayatta kaldı ve tarifsiz dehşet içinde cellatlarının son özgürlüğünü, deneyiminin anlamını tanımlama özgürlüğünü çalmasına izin vermedi. Birçok kişi umutsuzluğa kapılırken o içsel bir alevi canlı tuttu ve her şeyden mahrum bırakılsa bile yorumlama gücünün hala elinizde olduğunu kanıtladı. Buna karşılık, edebi dehası hayatın dayanılmaz bir yük olduğuna dair inancıyla birlikte var olan Edgar Allan Poe'yu hatırlayın. Beslediği karanlık ve ölümcül ses, onu kendini yok eden bir döngüye sürükledi. İki insan, farklı acılar, aynı ilke. Sonucu belirleyen darbe değil, anlatıdır.
O halde benimle birlikte sorun, gecikmiş bir borç, kırık bir kalp, bir akrabanın eleştirisi karşısında hangi hikayeyi anlatıyorsunuz? Bu anı bir mezar mı, yoksa büyük bir şeyin temeli mi olarak tanımlıyorsunuz? En karanlık yıllarımda aklımı başımda tutan bir egzersizi size sunayım. Önümüzdeki 7 gün boyunca, benim için bitti düşüncesi her belirdiğinde hemen burada değişim başlıyor ile değiştirin. Karamsarlıkla tartışmayın, sadece cümleyi yönlendirin. Eski bir deftere yazın, işe giderken alçak sesle tekrarlayın, yatmadan önce fısıldayın. Beynin, demir ocağındaki metal gibi ona sunduğunuz kalıbın şeklini aldığını göreceksiniz ve tekrarlanan yeni bir düşünce sarsılmaz bir alışkanlığa dönüşür. Ayrıca kendinize sorun. Bu zorluğun taşıdığı ders nedir? Hangi beceriyi edinmenizi gerektiriyor? Uyuyan hangi yanınızı uyandırmaya çağırıyor? Mali krizin ev ekonomisi öğrenmek için bir dürtü olup olmadığını, hastalığın yavaşlamak ve kendi bedeninizi dinlemek için bir işaret olup olmadığını, aşk reddi de dış onay aramadan önce öz saygınızı geliştirmeniz için bir uyarı olup olmadığını analiz edin. Her acı, belirli bir büyümenin habercisi olarak görülebilir. Yok saymak, evrimin ham maddesini ziyan etmektir. Ve unutmayın, bu kelimelerin yüksek sesle yankılanmasına izin verin, zihin kaderin baş mimarıdır. Ona eğitim verin ya da o sizi eğitecektir. Bir sonraki zorluk ortaya çıktığında, banka kredi başvurunuzu reddettiğinde veya patronunuz çalışma saatlerinizi azalttığında, derin bir nefes alın ve şöyle yanıtlayın: Evet, acıyor ama beni tanımlamıyor. Bu cümlenin ardından sessizlikte hayatın sizi ezmediğini, sadece gerçek komutanın kim olduğunu hatırlayıp hatırlamadığınızı test ettiğini göreceksiniz. Bu duruşu benimseyin, ona adanmışlıkla uygulayın ve daha önce baskıcı olan acının merdiven gibi nasıl dönüştüğünü göreceksiniz. Acının nedenini bilmediğiniz zaman dayanılmaz görünmesinin farkında mısınız? Gerçekten ezici bir yükü ağır kılan, yükün kendisinin ağırlığı değil, onu taşımak için net bir sebebin olmamasıdır. Hayat size konforu, kontrolü ve öngörülebilirliği elinden aldığında, ilk dürtü neden ben sorusunu sormaktır. Ama bu soru, yaygın olsa da hiçbir yere götürmez. En etkili cevap neden değil, ne içindir. Gerçek şu ki, amacınızı gözden kaçırdığınızda acı dayanılmaz hale gelir. Nereye gittiğinizi bilmeden her aksilik bir ceza haline gelir. Ama acıyı bir göreve bağladığınız anda bir şey değişir. Acı ortadan kaybolmaz, güce dönüşür.
Ruhu ateşleyen ocakta yakılan odun gibidir. İnsanı yok eden çaba değil, çabadaki anlam eksikliğidir. Uykusuz gecelere, acımasız eleştirilere, acı verici kayıplara dayanabilirsiniz, değerli bir şeye doğru ilerlediğinizi bildiğiniz sürece. Başarının bilimi diye adlandırdığım felsefeye yol açan araştırma sırasında yüzlerce başarılı erkekle görüşürken bunu açıkça gördüm. Hepsinin ortak bir özelliği vardı. En yeteneklileri veya en zengin kökenlilere sahip olanlar değildi. Parlak, net, pazarlık edilemez bir amaca sahip olanlardı ve çoğunluk vazgeçtiğinde onları ayakta tutan da buydu. Henry Ford, mühendisler, bankacılar ve hatta yakın arkadaşları tarafından itibarsızlaştırıldığında onu yönlendiren bir görev vardı. Otomobili sıradan vatandaş için erişilebilir kılmak. Para için değildi, fikir içindi. Aradığınız gücün temelinde de bu ilke yatmaktadır. Eğer bugün iş yükünden bunalmış, borçlardan boğulmuş, rutinden yorgun hissediyorsanız, belki de yeni bir işe veya daha fazla dinlenmeye ihtiyacınız yoktur. Belki de ihtiyacınız olan, neden başladığınızı hatırlamaktır. Bunu kimin için yapıyorsunuz? Azminizin ufuk çizgisinde biri var. O, sizin ihtiyacı olan örnek olmanızı bekleyen çocuğunuz olabilir. Yarın var olabilmeniz için bugün vazgeçmemenizi gerektiren gelecekteki benliğiniz olabilir. Hatta henüz tanımadığınız ama inşa ettiğiniz hikayeden etkilenecek biri de olabilir. Kendi elleriyle bir tünel kazarak bir adamı hayal edin. Kanıyor, bitkin, yalnız. Ama diğer tarafta özgürlük olduğunu biliyor. Kaldırdığı her taşta bedeninin güç kaybettiğini hissediyor ama zihni güçleniyor çünkü orada ne yaptığını biliyor. Ve onun berraklığını, cesaretini, inancını sürdüren şey, son küreğin ardından nelerin olduğunu bilmesidir. Şimdi, aynı şekilde sıkışmış, aynı şekilde güçlü, aynı şekilde yaralı başka bir adamı hayal edin. Ama nerede kazdığını bilmiyor. Berraklık, yön, amaç yok. O vazgeçiyor, o kırılıyor. Siz kazıyorsunuz. Şu anda hissettiğiniz acı, olduğunuz şey ile dönüştüğünüz şey arasındaki sürtüşmedir. Ve buna katlanmanın anahtarı şu kararı vermektir. Tünelim nerede? Öte tarafta ne var? Bu görüntü sizde canlı olduğunda, soğuk, karanlık veya etraftaki gürültü önemli olmayacak. Devam edeceksiniz. Acıyı güce dönüştüren şey, kendi kendisinden daha büyük bir amaca hizmet etmeye başlamasıdır. Daha önce ceza gibi görünen şey eğitim haline gelir. Daha önce kaos olan şey hazırlık haline gelir.
Art arda 5 yayınevi tarafından reddedildiğim bir dönemi hatırlıyorum. Sert sözler duydum, kapılar kapandı, küçümseyen bakışlar gördüm. Bunun son olduğunu kabul etmek cazip geliyordu. Ama sonra kendime sordum. Bu kitaba kimin ihtiyacı var? Ve o anda anladım. Kendim için yazmıyordum. Hiç kazanabileceklerini duymamış erkekler ve kadınlar için yazıyordum. Mütevazı işçilerin çocukları için, göğüslerinde utanç, zihinlerinde ise umut taşıyanlar için yazıyordum. Onlar için yazmak için daktiloda kan damlattım ve bu bana nefes aldırdı. Net bir göreve ihtiyacınız var. Onun olmadan yorgunluğu başarısızlıkla karıştıracaksınız, kaybolduğunuzu düşüneceksiniz, oysaki şekillendirilmekte olduğunuzu bilmeyeceksiniz. Yeterince dayanmadığınızı düşünerek yarı yolda duracaksınız, oysaki bir nedeniniz olsaydı, hayalinizden çok daha fazla dayanabileceğinizi keşfedecektiniz. O halde şimdi durup düşünün. Mücadelenizin anlamı ne? Etki etmek istediğiniz kişinin adı ne? Gömmemeniz gereken rüya hangisi? Bunu şekillendirin. Yazın, gakta duvara asın, her gün tekrarlayın. Çünkü bu kuzey olmadan her rüzgar sizi devirir. Ama onunla birlikte fırtına bile ivme olur. Hayat ağır bastığında ihtiyacınız olan içsel güç, kitaplarda veya sihirli formüllerde gizli değildir. Sizin nedeninizdedir. Ve hala nedeniniz yoksa onu bulana kadar durmayın. Çünkü amaç ne kadar çok taşırsanız o kadar hafif hissettiğiniz tek ağırlıktır. Mükemmel güven, mutlak berraklık, ideal zamanı beklediğinizi hissederek kaç kez önemli bir kararı ertelediniz? Az sayıda kişinin itiraf ettiği gerçek şudur: İdeal zaman asla gelmez. Ve o kadar özlediğiniz güven bir giriş kapısı değil, bir sonuçtur. Hareketten önce gelmez, ondan doğar. En önemli çalışmamın ilk sayfalarını yazdığımda, olağanüstü bir adam gibi hissetmiyordum. Aslında şüphelerle doluydum. Beni tüketen fikirleri birinin ciddiye alacağından şüphe ediyordum. Bu yolda ısrar ederek para, destek ve hatta arkadaşlıklar kaybetmiştim. Ama bir şey bana devam etmem gerektiğini söylüyordu. Hazır hissettiğim için değil. Çünkü hareketsiz kalmak başarısız olmaktan daha çok acı veriyordu. Hareketsiz olduğunuzda korkunun daha büyük görünmesinin farkında mısınız? Çok fazla düşündüğünüzde, çok fazla analiz ettiğinizde, çok fazla beklediğinizde, çünkü korku eylemsizlik içinde büyür, tereddütten beslenir ve beklemeyi ne kadar beslerseniz o kadar güçsüz hissedersiniz. Ama hareket ettiğiniz anda titreyerek, güvensiz olarak bile bir şey değişmeye başlar.
Dünya değişmez ama iç dünyanız değişir ve bu her şeyi değiştirir. Thomas Edison örneğine bakın. Çalışır bir akkor lamba yaratma girişiminde defalarca başarısız olduğunda, denemeye devam etmek için ilahi ilham beklemedi. Henüz hazır değilim demedi. Sadece hareket etti, tekrar tekrar. Sonunda ışık belirdi, dışarıdan ve içeriden. Edison kesinlik bekleseydi, bugün karanlıkta olurduk. Bugün bir işaret beklemekte misiniz? O projeyi, o değişimi, o zor konuşmayı riske atmadan önce artık şüphe olmadığını hissetmeyi mi bekliyorsunuz? Size işaretin, henüz başlamadığınız için hissettiğiniz rahatsızlık olduğunu söylesem? Bu rahatsızlık uyarıdır, itici güçtür, ihtiyacınız olan itmedir. Cesaret beklemeniz gerekmiyor, onun yokluğuna rağmen hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü cesaret korkunun yokluğu değildir. Cesaret, korkunun ortasında harekete geçmektir. Hayatınıza şimdi bakın. Hazır hissetmediğiniz için neyi erteliyorsunuz? Dikkatin, mantığın, sağduyunun mazereti altında ne gömülü? Dürüst olun. Bunlar sadece gizlenmiş korku değil midir? Doğru duyguyu, doğru ruh halini, doğru zamanı beklediğiniz için kaç fırsatın kaçtığını gördünüz? Kariyerinizi değiştirmek istiyorsanız, bugün yeni bir şey öğrenmeye başlayın. Girişimci olmak istiyorsanız, bugün ilk satışınızı yapın, hatta bir komşunuza bile. Şehir değiştirmek istiyorsanız, planlamaya başlayın. Kağıt, kalem alın, rotalar, maliyetler, tarihler yazın. Herhangi bir şey yapın ama beklemeyin. Liderler, iş adamları ve etkili insanlarla görüştüğümde, neredeyse hepsi başlangıçta hazır hissetmediklerini itiraf etti ama ortak bir noktaları vardı. Yine de hareket ediyorlardı. Karar verme kaslarını çalıştırıyorlardı ve zamanla eylemleri güvenin basamaklarını yaratmaya başlıyordu. İşte dikkat edin, zihin bedeni takip eder. Eğer durursanız zihniniz yol olmadığını anlayacaktır. Ama hareket ettiğinizde, korku ile bile zihniniz ayaklarınızın altına yollar inşa etmeye başlar. Sadece ilerledikçe ortaya çıkan görünmez bir köprüden geçmek gibidir. Ya başarısız olursam diye düşünebilirsiniz. Ve başarısız olursanız öğrenirsiniz. Ve öğrenirseniz büyürsünüz. Ve büyürseniz aradığınıza yaklaşırsınız. Başarısızlık son değildir. Başarının prova alanıdır. Ve eğer şu anda yaşınızın geçtiğini, çok fazla zaman kaybettiğinizi düşünüyorsanız, bırakın söyleyeyim. Bu korkunun size anlattığı bir yalandır. 50 yaşında hayata başlayan insanları tanıdım. Kendim de sayısız kez yeniden başladım ve her yeni başlangıç öncekilerden daha sağlamdı. Çünkü daha fazla şey bildiğim için değil, çünkü daha az korktuğum içindi. Kazananları durgun olanlardan ayıran şey yetenek değildir. Garantisiz hareket etme isteğidir. Kusurlu olsa bile yapmaktır, ellerinde titremeyle bile denemektir.
O halde bugün basit bir jestle bile kendinize korkunuzdan daha büyük olduğunuzu kanıtlayın. Kalkın, yürüyün, yazın, başlayın. Nasıl olduğu önemli değil. Eylem tohumdur. Sonuç meyve olarak gelecektir. Harekete geçmeyi ne bekliyorsunuz? Kesinlik mi? Gelmeyecek. Korkunun yokluğu mu? Olmayacak. Gelecek olan, denemediğiniz için pişmanlıktır. Ve bu, arkadaşım, taşınabilecek en ağır yük. Bu yüzden, şimdi hareket edin, yarın değil. Zaman uygun olduğunda değil. Çünkü uygun zaman şimdi. Her adımda şüphe azalacak ve her adımda içsel güç ortaya çıkacaktır. Hazır hissetmeyi beklediğiniz için değil. Hazır olmasanız bile hareket etme cesaretini gösterdiğiniz için. Güçlü, kararlı, disiplinli olabilirsiniz ama yanlış insanlarla çevriliyseniz bu savaşı kaybedeceksiniz. Çünkü çevrenizdeki ortam düşündüğünüzden daha güçlüdür. Düşüncelerinizi şekillendirir, duygularınızı değiştirir ve kalıplarınızı tanımlar, ani değil, gizlice, yavaşça. Ta ki bir gün uyanıp kim olduğunuzu artık tanımayana kadar. Kaç kez hayatınızı değiştirmeye, yeni bir şey yapmaya, cesur bir adım atmaya çalıştınız. Ve yakındaki biriyle yapılan bir konuşma her şeyin çökmesi için yeterli oldu. Gülümseyerek, "Bundan emin misin?" diyen biri. Ya da daha kötüsü, "Bu sana göre değil." Ve bunu sanki kendi düşüncenizmiş gibi yuttunuz ama değildi. Başkalarının korkusunun bir yansımasıydı. Başkalarının uyum sağlamasının bir yansımasıydı. Sorun şu ki, onların korkusu kendi korkunuzun içinde yankı buldu ve işte amacınızın tohumu boğuldu. Bunu pratikte öğrendim. Uzun yıllar, fikirlerime gülen, insan başarısını incelemenin saçmalık, fantezi, zaman kaybı olduğunu söyleyen insanlarla çevriliydim. Ve bir süre buna inandım, sığ, güvensiz parlaklık yok. Ta ki, tesadüfen veya ilahi takdirle, vizyonu, hırsı, disiplini olan insanlarla birlikte olmaya başlayıncaya kadar. Andrew Carnegie ilkiydi. Ardından Edison, Ford, Firestone geldi. Dünyayı olduğu gibi değil, olabileceği gibi kabul etmeyen insanlar. Ve ilginç bir şey oldu. Farkında olmadan zihniyetim genişlemeye başladı. Daha büyük hayal kurmaya, daha kararlı konuşmaya, daha net düşünmeye başladım. Bana doğrudan hiçbir şey öğretmediler. Varlıklarıyla beni dönüştürdüler. Bunu fark ettiniz mi? Bazı insanların sesini yükseltmeden bizi geriye çektiğini, acı bir insanla bir öğleden sonra geçirmenin günü daha şüpheci bitirmenize yeteceğini mi? Veya ilham verici biriyle bir karşılaşmanın ruhunuzun yeni bir ivme kazanması için yeterli olduğunu mu?
Bu tesadüf değil. Duygusal bulaşmadır, enerji bulaşıcıdır, inanç bulaşıcıdır ve maalesef vasatlık da. Çoğu zaman size en yakın insanlar, akrabalar, çocukluk arkadaşları, iş arkadaşları kötü değillerdir. Ama sınırlıdırlar, insanlık değerinde değil, vizyonun kapsamında. Kendi kendilerinden vazgeçmiş insanlardır ve bu nedenle büyük hayal kurduğunuzda kendilerini tehdit altında hissederler. Çünkü çabanız onların ihmalkarlığını ortaya koyar. Cesareti onların korkaklığını ortaya çıkarır. Ve sizinle yükselmek yerine aşağı çekmeyi tercih ederler. Kötü niyetten değil, yansıma olarak. Bu nedenle gerçekten büyümek istiyorsanız çevrenizi değerlendirmeniz gerekir. Kendinize acımasızca dürüst bir şekilde sorun. Beraber vakit geçirdiğim bu insanlar beni yükseltiyor mu, yoksa tüketiyor mu? Zaferlerimi kutluyorlar mı, yoksa ilerlediğimde sessiz kalıyorlar mı? Değerimi hatırlatıyorlar mı, yoksa korkularımı mı güçlendiriyorlar? Çevrenizdekilerin hepsini terk etmeniz gerektiğini söylemiyorum. Ama zihninizi bir bahçe gibi korumanız gerekir. Çünkü eğer şüphe otları ile çevrili bir ortamda iman tohumları ekerseniz filizlenmezler. Ve yanılmayın. Bu her şey için geçerli. Kariyeriniz, sağlığınız, paranız, evliliğiniz için. Parlak adamların yanlış seslerle çevrili oldukları için her şeyini kaybettiğini gördüm. Ve sıradan adamların daha büyük düşünmelerini sağlayan kişilerle birlikte yürümeye karar vererek kendi hikayelerini nasıl değiştirdiklerini gördüm. Martin Luther King'i düşünün. Derin bir amaç tarafından yönlendirilmiş bir adam, evet, ama aynı zamanda çevresindeki güçlü sesler tarafından besleniyor, yorgun günlerinde bile vizyonunu destekleyen pastörler, liderler, inanç kardeşleri, bu ağ olmadan boyun eğmiş olurdu. Yük tek bir insan için çok ağırdı. Bir kalabalığa ihtiyacınız yok. Küçük ama güçlü bir çevreye ihtiyacınız var. Takıldığınızda, biliyordum demeyen, kalk, daha fazlası için doğdun diyen insanlar, sizi zorlayan, sizi sorumluluğa çağıran, siz olduğunuzdan daha küçük olmaya başladığınızda, sizi karşı karşıya getirmekten korkmayan insanlar. Şimdi düşünün, hayatınızda bugün bu insanlar kimler ve eğer yoksa onları aramaya hazır mısınız? Çünkü büyümek aynı zamanda kırmak demektir. Artık görevinizi desteklemeyen ortamları kırmak. Ve evet, acıtacaktır, acıtacaktır, yalnız hissedeceksiniz. Ama bu geçici yalnızlık, içsel gücünüzün büyüyeceği topraktır. Ve kısa süre sonra doğru insanları çekeceksiniz, hizalanmış olanları, aynı yönde yürüyenleri. O halde fikirlerinizi kiminle paylaştığınıza karar verin, şüphelerinizi kiminle paylaştığınızı.
Kiminle yüksek sesle hayal kurduğunuzu. Çünkü çevrenizdeki sesler kendi sesinizin tonunu şekillendirecek. Ve eğer sesinizin sağlam, net ve cesur olmasını istiyorsanız, etrafınızdaki yankının vasatlığın değil, büyüklüğün yankısı olduğundan emin olun. Dünya daha fazla yalnız dehaya ihtiyaç duymuyor. Cesaret çevrelerine ihtiyaç duyuyor ve her şey sizden başlıyor. Zayıflatan şeyleri artık tolere etmemeye ve sonunda sizi güçlendiren şeylerle çevrelenmeye karar vermenizle. İşte bu, tüm içsel gücün görünmez temelidir. Onun olmadan en güçlüleri bile çöker. Onunla en yorgunları bile yeniden doğar. Bir adamı en zor günlerinde gerçekten ayakta tutan şey, sorunların olmaması değil, net bir amacın ve direnmeye eğitilmiş bir zihnin varlığıdır. O kadar çok aradığınız içsel güç zaten orada. Günlük seçimlerle, bilinçli eylemle ve özellikle de kimsenin bakmadığı zamanlarda bile kim olmaya karar verdiğinizle uyandırılmayı bekliyor. En önemli şey sadece acıya direnmek değil, zor günlere dişleri sıkı bir şekilde katlanmak değil. Bir kere olsun, gerçek gücün dışarıdan değil içeriden geldiğini anlamaktır. Tesadüflerden değil, disiplinle doğar, rahatlıkta değil, terslikte çiçek açar ve sır düşüşlerden kaçınmak değil, her zaman kalkmaya karar vermektir. Daha fazla bilgelikle, daha fazla amaçla, kim olduğunuzu ve kime dönüştüğünüzü daha fazla berraklıkla. Yaşamınızdaki olayların etkisini nasıl yorumladığınızın, hayatınız üzerindeki sonuçlarını ne kadar belirlediğinin farkında mısınız? Amaçsız acı yük olurken, anlam bulan acı güce dönüşür. Tereddütlü bile olsa, harekete geçmek, güvenliğin hayalini kurarak pasif kalmaktan çok daha değerlidir. Çevreniz sizi yükseltecek bir rüzgar ya da ilerlemenizi engelleyen bir ağırlık olabilir. Tüm bunlar, eleştirilere, kayıplara, yıkımlara karşı dirençli, sarsılmaz bir iç kale inşa eder. Bu kale, her gün yaptığınız seçimlerin sizi güçlendirenlere, evet, sizi zayıflatanlara kararlı bir hayır diyerek büyüdüğü bir kale. İşte bu kale, cesaretiniz kırılmış olsa bile harekete geçmenizle, kendinize verdiğiniz sözleri tutmanızla, daha zorlu yolu seçmenizle, çünkü ödülün orada olduğunu bilirsiniz, yükselir. Eğer buraya kadar geldiyseniz, daha fazlasına hazır olduğunuzu bilin. Yolculuğunuza devam etmeye, çabayı bilgiye, acıyı yön tayinine, direnci ilerlemeye dönüştürmeye hazırsınız. Ekranda gördüğünüz bir sonraki videoya tıklayın. Orada bu süreci sürdürecek, zihninizi geliştirecek ve henüz tanımadığınız ama içinizde var olan, ortaya çıkmayı bekleyen kendinize doğru emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Benimle kalın. Birlikte ilerleyelim, her adımda öğrenelim. Varlığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi devam edelim. Her gün bir önceki günden biraz daha iyi bir halimize gelelim.